Mobil Uygulama Videoları kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Size çok beklenen bir mobil uygulamadan bahsedeceğim. Disney Plus artık Türkiye'de. Videomuza başlayalım. Öncelikle Disney Plus'a nasıl üye olunur? Haydi gelin birlikte bakalım. Ekran kaydımızı başlattık. Açar açmaz karşımıza şimdi kaydol diye bir seçenek çıkıyor. Ona tıklıyoruz. Ardından e-posta adresinizi yazıp butona basıp onaylıyorsunuz. Ardından gizlilik sözleşmesi ve sözleşme metnini okuyorsunuz. Kabul et ve devam et diyorsunuz. Ardından sizden bir parola oluşturmanız isteniyor. O parolayı oluşturduktan sonra diğer adıma geçeceğiz ve burada iki tip üyelik var. Aylık ve yıllık. Eğer yıllık alırsanız ilk iki ay ücretsiz olacak. Ama yıllık almadan önce aylık alıp test edip, deneyip, beğenip beğenmeyeceğinize karar verip daha sonra yüzde on beş indirim zaten tanımlayacak size. Yıllığa yükseltebiliyorsunuz, merak etmeyin. Aylık alabilirsiniz bunun için. Satın alımı gerçekleştirdik. Tüm kataloğa eriş dediğiniz zaman artı on sekiz düzeyindeki bütün her şeyi etkinleştirecektir. Bir pin kodu oluşturmanız isteniyor. Yani bu oluşturduğunuz pin koduyla profilleri düzenleyebiliyorsunuz. Netflix'te olmayan birkaç özellik bu profilde, profil bölümünde yapılmış. Biraz sonra anlatacağım. Pin kodunuzu oluşturdunuz ve devam ettiniz. Artık başlayabilirsiniz. Kendinize yeni bir profil ekliyorsunuz. Ve yeni bir pin kodu daha oluşturuyorsunuz. Profiliniz oluşmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi videomuza geçmeden önce bu bir inceleme videosu olacak ama Disney Plus'tan kısaca size bahsedelim. İnsanların çok sorduğu sorulardan bahsedelim. Kanalımıza bu noktada abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi videomuza devam ediyoruz. Disney Plus nedir? Size ondan bahsedeceğim. Disney Plus içerisinde Disney'in kendi film ve dizilerinin yer aldığı Marvel, Star Wars, National Geographic ve daha fazla birçok yapımı içerisinde barındıran bir dizi platformu, dijital içerik platformu ve aldığınız standart üyeliklerle neler yapabileceksiniz? Çokça soruluyor, kaç üyelik var, kaç cihazda açılıyor, kaç cihaz aynı anda izleyebiliyor gibi hepsinden bahsedeceğim. Disney Plus başka hiçbir yerde izleyemeyeceğiniz orijinal içerikler, gişe filmleri ve bir solukta izleyebileceğiniz diziler, programlar, atıştırmalık kısa içerikler ve ilham verici belgesellerin yer aldığı dijital video içerik platformudur. Toplam bakın on farklı cihazda açmanıza izin veriyor ve yedi profil oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Netflix'te dört profil oluşturabiliyordunuz. Hadi bir kendi profili var, beş olsun. Ama burada yedi tane farklı profil oluşturmanıza izin veriyor. Ve çok kolay profil oluşturmak. Uyumlu cihazlarda hiçbir ek ücret ödemeden dört K U H D, yani U H D nedir? dört bin doksan altıya iki bin yüz altmış piksel izleme kalitesi sunan bir çözünürlük sistemi. Dolby Vision ve Dolby Atmos desteğiyle izleme imkanı sunan, yani Dolby Vision bir video kalitesini temsil eden bir terim. Dolby Atmos da ses kalitesini temsil eden bir terim. Ve çocuklara özel bir profil oluşturuyorsunuz. Çok basit. Normal profil oluştururken çocuklara özel butonunu seçip hemen oluşturabiliyorsunuz. Geleceğim oraya. Aynı anda aynı anda dört farklı ekranda izleme imkanı sunuyor. Yani siz yedi arkadaş aldınız. Dördünüz aynı anda izleyebiliyorsunuz. Ve Group Watch diye bir özellik var. Bu özellik sayesinde altı arkadaşınla sanal izleme partneri olabiliyorsun. Yani bir içerik açıyorsun ve linki gönderiyorsun. Aynı anda aynı içeriği izleyebiliyorsun. Peki Disney Plus'ta neler izleyebilirim? Dünyanın en iyi hikaye anlatıcılarından binlerce film, belgesel, dizi, animasyon, kısa içerik ve her ay eklenen yeni içerikler Disney Plus'ta her zaman izlemek için yeni bir şey bulacağın birçok yeni video. Disney'den Cruella ve Encanto gibi gişe rekorları kıran en yeni canlı aksiyon ve animasyon filmleri. Cruella diye mi okunuyor? Cruella diye mi okunuyor bilmiyorum. Orada bağışlayın artık. Pixar'ın dahi yaratıcılarından her yaştan izleyici için Luca ve Soul gibi iç ısıtan hikayeler. Marvel Studio ve herkesin konuştuğu The Dropout, How I Met Your Father gibi orijinal içerikler ve bir solukta izlenebilecek How I Met Your Mother, The Walking Dead gibi dünyaca ünlü fenomen dizilerin yer aldığı bir video platformu. Disney'in fiyatı nedir? Aylık otuz dokuz, yıllık üç yüz kırk dokuz T L. Hangi cihazlar desteklenir? Tüm cihazlarda destekleniyor. Mobil cihazlar, web tarayıcıları ve oyun konsolları. Taahhüt gerekiyor mu? Hayır, taahhüt gerekmiyor. Şimdi videomuza başlayalım. Ekran kaydını almaya başladık. Şimdi giriş yaptık. Üyeliğimizi oluşturduk, satın almayı gerçekleştirdik. Önce profil bölümü var. Bakın burada profilleri düzenle diyorsunuz. Burada yeni bir profil ekleyebiliyorsunuz.
Örneğin bir karakter seçtim ve dedim ki YouTube. Kaydet dedim. Tüm kataloğu seçtiğim zaman artı on sekiz dahi her şeyi gösteriyor. Tüm kataloğu seçelim. Bir pin kodu oluşturabiliyorsunuz isterseniz bunun için. Bu Netflix'te yoktu. Bakın bir profil daha oluşturacağım. Şimdi burada çocuk profili seçebiliyorum diğerinden farklı olarak. Geri gelelim. Var olan profilimizden devam edeceğiz. Şimdi kaydedip devam edelim. Bir profile giriş yaptık. Önce search bölümünü göstereceğim. Originals, filmler ve diziler adlı bir bölüm var. Originals'ta Disney Plus'ın kendi orijinal içeriklerinin yer aldığı bölüm. Bakın öne çıkanlar, diziler, filmler, kısalar ve özel içerikler adlı bir bölüm oluşturulmuş. Geri gelelim. Filmlere tıkladığımız zaman burada ana sayfada tüm filmleri görüyorsunuz. Sağ üstten film türünü seçebiliyorsunuz ve filtreleyebiliyorsunuz. Filmlere tıkladığımız zaman yine aynı şekilde kategorizasyonu görebiliyorsunuz. İndirilen içerikleri bu sağ alt köşeden görebiliyorsunuz. Yine Originals bölümüne gelelim. Burada, evet buraya baktık, çok uzun durmayacağım. Ana sayfada çok izlenen ve öneri diziler yer alıyor. Ve Disney, Pixar, Marvel, Star Wars ve National Geographic markalarını görüyorsunuz zaten. İzleme ekranı çok kaliteli. Kısaca hemen açalım sesini kısıp. Bakın çok basit bir ekran var ve bu, bu ekranda sadece sağ üstte seslendirme ve altyazı bölümü yer alıyor. Hemen geri çıkıyoruz. İzlemek çok keyifli arkadaşlar. Bunu sağ üstte basıp paylaşabiliyorsunuz. Artı fragmanını izleyebiliyorsunuz buraya tıklayıp. Bakın burada izleme listem var. Bunu tıkladığınız zaman izleme listenize atacak ve Group Watch özelliğiyle aynı anda altı kişiyle izleme gerçekleştirebiliyorsunuz. Geri gelelim. Profilinize tıkladığınız zaman burada izleme listem var. Az önce izleme listenize aldıklarınızı buradan görebiliyorsunuz. Uygulama ayarları burada. Çok fazla ayar yok zaten. Çok fazla ayara gerek de yok zaten. Netflix'e göre artık Netflix hani belli bir doygunluğa erişti. Ve çok fazla ben izledim, bitirdim ve kendime göre çok kaliteli dizi bulamıyorum şu an Netflix'te. Ama Disney Plus yeni bir platform ve Star Wars gibi, Marvel, Marvel gibi, Pixar gibi birçok yapımları kendi bünyesinde barındıran bir platform. Ve farklı bir platform ve yeni bir soluk. Bu beni açıkçası heyecanlandırdı. Türkiye'ye geldiği gibi hemen satın aldım ve birlikte inceledik. Videomuzu tamamlıyoruz arkadaşlar. Netflix'le ilgili de bir inceleme videosu vardı. Onu da açıklama kısmına bırakacağım. Videonun sonuna da bırakacağım. Ona da bakabilirsiniz ama Disney'e bence e, geçme zamanı geldi diye düşünüyorum. Videomuzu izlediyseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Ve yorum kısmına siz de görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Benim için çok heyecan verici. Mutlaka yorum kısmında fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Like yapıp videomuzu kapatalım arkadaşlar. Hoşça kalın.